Arkadaşlar odamı tanıttım şimdi. Yatağımı ve bilgisayarı. Şimdi başlayalım. O yatağımdan başlayalım. Bayağı bir dağınık. O göstermek kişiye böyle şeyler var. Mermi. Onun mermisi. Dünya haritası. Kardeşimin kumbarası. Ve bunlar kardeşimin kumbarasını aldım ben. Evet. Bu masam. Diğer masa. Ayağımı koyduğum masa. Masa ne alaka? Kasam. L B T G'yi desteklemiyorum. Bu o iki bin yirmi üçte almıştık. Güzeldi. Ee, böyle karşılıp kapatabiliyor ama L B T G'yi desteklemiyorum. O zaman güzeldi aldığımız zaman. Bu hafta alt kesiliyordum. Abi kardeşimin telefonu <laughs> Tamam. Zaten yüzde yüz olmuş bana. Bay bay.